Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben İlhan Berat Yılmam. Bugün sizler için hazırlamış olduğum bu videoda geçmişten günümüze ulaşan bir makaleden bahsedeceğim. Umarım severek, beğenerek, sıkılmadan izlersiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Geçmişten günümüze ulaşan birçok doküman, kitap ve ne olduğunu anlayamadığımız yazılar barındıran değişik eserler bulunmaktadır. Araştırmacılar bu eserlerin üzerinde çalışmakta ve ne olduklarını anlamaya da çalışmaktadırlar. Ancak bugün sizlere anlatacağım Sibiu çizimlerini anlamak için bir araştırmacı olmaya gerek yoktur. Gayet anlaşılır çizimlerden oluşan Sibiu çizimleri bizleri şaşırtmakta ve hayrete düşürmektedir. Peki nedir bu Sibiu çizimleri? 1961 yılında keşfedilen Sibiu el yazması bizlere 3 aşamalı roketlerin detaylarından ve insanlı roket uçuşlarından bahsetmektedir. 450 sayfadan oluşan Sibiu el yazmaları günümüzden 500 yıl önce yazılmıştır. Çizimlerinde çok aşamalı roketleri, sıvı yakıt kullanımını, roket yükselirken hangi parçaların ayrılması ve ne kadar zaman içerisinde ayrılması gerektiğini detaylı bir şekilde resmetmiştir. Günümüzden 500 yıl önce yazılmış olan Sibiu el yazması tamamen gerçektir ve 16. yüzyılda resmen yayınlanmış bir çalışmadır. 1961 yılında Bükreş Üniversitesi Bilim Teknoloji Profesörü Doru Todoricu tarafından bulunmuştur. 1500 ile 1570 yılları arasında Konrad Haas adında bir adam tarafından yazıldığı da düşünülmektedir. Ayrıca Konrad Haas'ın Macaristan Krallığı ve Transilvanya Prensliği için çalışan bir mühendis olduğu da bilinmektedir. Günümüzdeki roket çalışma sistemini 500 yıl önce kağıda döken Konrad'ın bu bilgileri nasıl aldığı ya da bu bilgilere nasıl sahip olduğu hiçbir şekilde bilinememekte ve anlaşılamamaktadır. Tamamen Almanca yazılmış olan Sibiu el yazmaları farklı silah türlerinin yapımı konusunda da teorik bilgiler barındırmaktadır. Bu el yazmasında bulunan kanat tasarımları da çok ama çok dikkat çekmektedir. Çizilen kanat tasarımları günümüz uçaklarında kullanılan kanat tasarımları ile birebir aynıdır. Konrad Haas'ın çizmiş olduğu bu tasarımları uygulamaya koyup koymadığı ise bir gizemdir. Ancak 1550 yılından günümüze kadar ulaşan bazı duyumlar vardır. 1550 yılında Romanya Sibiu denen yerde gökyüzüne fırlatılan bir şeyin olduğuna dair hala insanlar konuşmaktadır. Konuşulan bu olayı doğrulayan hiçbir bilimsel kanıt ya da belge yoktur. Günümüzden 500 yıl önce resmedilen 450 sayfadan oluşan bu el yazması gerçekten çok ilginç bir eser olarak günümüze ulaşmıştır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere fazla duyulmamış olan Sibiu el yazmaları hakkında kısa kısa bilgiler verdim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize lütfen çok ama çok iyi bakın. Her zaman için mutlu kalın. Hoşça kalın.